Şimdi sakin olalım, derin bir nefes alalım. Çünkü Dilek geliyor, Dilek'in de bir talibi geliyormuş. Alkışlarla gel bakalım.
Şimdi.
Senden de yeni figürler, yeni bir koreografi bekliyorum. Şu saçlarını bir aç, bir saçlarını bir savur. Endamın gözüksün. Saçlarını hiç açık göremiyoruz Dilek. Bir savur. Ha?
Çok güzel hareketler.
Evet. Vedat geliyor efendim Dilek için alkışlarınızla.
Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor, kalbim acıyor. Joje, ben seni deli gibi severken yarim, sonunu da bilemedim, ben eder ettin. Çağırmasan da ben yine geldim, seni ben sevdim, sana yemin ederim. Gözlerim ağlar, bedenim sızlar, sen yoksun ya, kalbim yanar. Yansa bu kalbim yine sana ağlar. Aşkımı bilemezsin ki sen yar, yine sana deli gibi bağlanmışken, gecem gündüzüm ayırt edemezken, ben seni kalbimden atamazken sen gittin. Elleri seçtin, deli gibi benimi, sana bağlandım. Sen benim aşkım, sen benim her şeyim. Son nefesimle bak ben severim, sen iste benden ömrümü veririm. Son sözlerime geldim ben de, yine sana yazdım ben bu bestede. Sen beni hiç mi sevmesen bile ben seni ölümüne sevdim aşkım. Olmuyor sensiz olmuyor, Gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor. Kalbim acıyor. Kalbim acıyor. Joje dur gitme demiştim yarim. Sen beni bile bile satıp da gittin. Aşkımı, sevgimi, ömrümü verdim. Sonunda gittin, beni mahvettin. Durdurabilmedi bendeki sözler. Gitmedi benden, hayalin dön gel. Deli gibi sevdim esmer yarim. Sevgimi bilemedin, sen de gittin. Olmuyor sensiz olmuyor. Gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor. Kalbim acıyor. Teşekkür ediyorum. Zuhal Hanım, öncelikle merhabalar.
Vedat. Merhaba canım.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Vedat. Vedat yani e, şoktayım.
Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Bu heyecanlı halin mi? Hadi. Bırak. Çok iyi değil miydi? Müthiş.
Teşekkür ederim.
Zuhal abla.
Bayıldım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Vedat, bir şey soracağım. Biz seni bir yerden tanıyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur. Depresyon style'a.
Kardeşim hoş geldin.
Joje.
Hoş geldin kardeşim.
Bir dakika, nereden tanıyoruz?
Ee, bundan
Zuhal abla Adanalı kendisi, ben söyleyeyim. Adanalı.
Adanalı,
O Ses Türkiye rap, rapçi olarak çıkmış.
yok, Adanalı değilim. Ee, Gaziantep'liyim.
Adana'dan gelmiş. Pa- Adana'dan gelmişti.
Kilisliyim yani.
Gaziantep'li.
iki bin on bir tarihinde e, Yeteneksizsiniz Türkiye adlı programa
Ha, yetenek.
Hiçbir şey tutturamadın.
çıkmıştım.
O Ses Türkiye değil,
Hayır biliyorum, Adana'dan geldim demiştin.
Yok.
yeteneksizsiniz. Yeteneksizsinize mi katıldın?
Evet, katılmıştım.
iki bin on birde.
iki bin on bir tarihinde.
Tamam, bulalım o videoyu da ama sen herhalde şu an profesyonel olarak söylüyorsun şarkı.
Profesyonel söylüyorum.
Müthişti.
Teşekkür ederim.
Bayıldık. Çok tebrik ediyorum. Otur lütfen Vedat. Ben de şöyle geçeyim. Evet Dilek, bir hoş geldin de Vedat'a.
İnsan biraz nefes alırdı böyle.
Bu şarkılarım size gelsin Dilek Hanım.
Yap. Vallahi bana gelmeden önce Loca'ya gelmiş o şarkılar. Loca benden çok eğlendirdi kendini maşallah.
Yok, ben size gelsin istiyorum. Loca'ya da gelsin. Sıkıntı yok.
Müthiş.
Herkese gelsin, İbrahim'e de gelsin, herkese.
Öncelikle nasılsınız?
Öncelikle iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nelerden hoşlanırsınız?
Aa bak izlememişsin beni işte. Şimdi ben burada oturacağım, anlatacağım neylerden hoşlanırım. Onu mu?
An- <laughs> Anlatmanızı isterim aslında.
Ama anlatırsam vakit kalmaz ki, süre kalmaz.
Kısa bir özet geçin.
Ben şartlara uymak zorundayım.
Ben e, anlatayım isterseniz ufaktan bir şey size, size karşı.
Tabii.
E, ben sizin oynamanızı beğendim.
Duruşunuzu beğendim.
Ben burada oynamıyorum ki zaten. Arkamda bir mikrofon var. Ağırlık yapıyor.
Göbek,
Benden ağır mikrofon.
göbek atmanızı e, beğendim.
Bir saniye. Sen mikrofondan rahat oynayamıyor musun?
Oynayamıyorum evet. On...
Desene sen bir çözümünü bulalım.
Şikayetçiyim. Ben söyledim onu arkada. Olmazmış efendim o. Ee, söyle, söylerim ben.
Eyvah.
Bana kimse kızmasın. İlknur abla sen de kızma. Sen söyledin çünkü.
Ya şok oldu şu an.
Evet.
Eyvah. Ay bir foyamız daha çıktı. Eyvah skandal. Zuhal Topal'da skandal. Ay. Ay magazinlere çıksın, gazeteler her yer bize bizi yazsınlar lütfen. Siz yazdıkça, siz söyledikçe biz daha bir seyirciden mükafatımızı alıyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun. Adayın mikrofonunu çıkarmadılar. Aa! Canlı yayında ekibi deşifre etti.
<laughs>
Zuhal Topal'da bir skandal daha.
Bravo.
Mikrofonu çıkaracağız sözü verildi ama sözü tutulamadı. Aa!
Kıskananlar çatlasın.
Komşular tempo tutsun.
Evet, peki.
Kıskananlar çatlasın.
Evet. Peki. Buyursunlar, devam ediniz. Ay bana ne oldu bir coştum ben. Dilek senin yüzünden gaza getirdin beni.
Vallahi ben onu bunu bilmem de bana güzel böyle şeyler yapın. Çünkü neden derseniz beni...
Ben size, ben size şimdi güzel şeyler yapacağım. Ben seni, ben, ben seni, ben seni bir anlık değil, ben seni bir aylık değil, ben seni bir yıllık değil, ben seni hep sevdim ve seveceğim. Dilek,
Yanlış anlama da birader.
Hey de kimden
dünyada iki renk gül olsun. Biri kırmızı, diğeri beyaz. Dilek, sen beni unutursan kırmızılar solsun. Ben seni unutursam beyazlar kefenim olsun.
Allah etmesin. Allah etmesin.
İbrahim pabucun dama gitti İbrahim.
Yanlış anlama da Dilek, ben bununla nasıl kapışayım? Çocuk profesyonel rapçi. Ben bunun küçüklüğünü biliyorum.
Nereden biliyor?
İşte yeteneksizden. Abisine falan.
Yeteneksiz değil onun adı. Yeteneksizsiniz.
İşte ondan abla.
Yeteneksizden biliyorum. Ee, yalnız
Yanlış anlama da herkesin de bir bildiği bir şey var.
Sıkıntı yok abi.
biri gelir herkesi unutturur.
Senle de
Belli olmaz bu işler.
İbrahim abi, senle de bir düet yaparız.
El elden üstündür.
Sen İngilizce, ben Türkçe.
Buyur koç.
Olabilir yani, geçerli.
Eyvallah koçum, ben hep buradayım.
Any the case,
İşim bitsin buraya gel.
Tamam abi.
all the future for people, any man the case.
Tamam Dilek'i alkışlayın.
Altay, Altay, et you vay.
Dur.
Sertab Erener'in bir şarkısı vardı, neydi o?
Aa, ben de diyorum nereden tanıdık geliyor bir yerden.
Every way that I can.
Ona ben şimdi bu çocukla var ya düet yap. Dilek, ayakkabıyı şeyden mi aldın Dilek?
Dur.
İsmim yerlerde.
Sen şarkıyı söyler misin? Every way.
Bir dakika Zuhal abla. Ben öyle söyleyemem Zuhal abla.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle söyle.
Tamam.
Bir dahakine de mikrofonu çıkarın Dilek'ten. El mikrofonu.
Evet, mikrofonumu istemiyorum özellikle.
En azından oynayacağı zaman yetkililere duyurulur.
Evet. Oynam şey mikrofon benden ağır, benden büyük.
Evet.
Neyse.
Çıtı pıtı kız, evet.
Si. Si si ha. Ee, siz de çalın ama oturmayın öyle.
Siz de çalın öyle oturmayın diyor.
Eighty eighty fifty first days. Ali benim ve senin nerede peki? Altay, Altay, with you I am. Ram taram taram taram. El da dan taram tara tara dam. Ram daram daram dara dira dam. Just to get the person. Mort.
Evet.
Abla, Zuhal abla, bir gün neyden korkuyorum biliyor musunuz?
Heh.
Gerçekten buraya İngilizlerin istila etmesinden korkuyorum. Gerçekten yani bize saldıracaklar artık bu.
Biz bu değiliz diye.
Evet, biz bu değiliz.
Evet.
Ama ben onları yanlış anlama da ben neden Türkçe okumuyorum?
Ben de yedi aydır buradayım.
Ben yabancıları çok sevdiğim için okumuyorum.
Yanlış anlama da ben de yedi aydır buradayım. Senin gibi İngilizce konuşamadım ya.
İşte geliştir kendini. Ders alıyorum.
Evet.
O da İbrahim'den öğrendi. İbrahim'in hayatına bir katkısı oldu.
Doğru. İbrahim de benden öğrendi.
Peki.
Yanlış anlama, İngilizce okumak da cesaret ister.
Kesinlikle.
İng
Hepinizin cesareti var ama yüzünüz yok buraya çıkmaya.
Bak, bak İngiliz.
Kapat kapat, ben seni sonra ararım.
İngilizce değil.
Peki sen talibine dön.
Bak.
Tamam artık, tamam Muhammed oğlum.
İngilizce değil, İngilizce. Abla okuyamıyorsun diye okuyorum ben de
Bak.
Kuruttun bizi, bir sus <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
İngilizce.
Heh, hadi konuş sen talibinle.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Ne yapayım işte böyle.
Çok hoşsunuz ya. Konuşmanız, tavrınız beni çok etkiliyor.
Onu biliyorum, başka bir şey söyle.
Başka ne söylesem? Sorun söyleyeyim ya.
Sen beni izliyor musun?
Kim o?
Evet, izliyorum. iki üç defa izledim.
Ee.
Peki rap söylüyorsun. Geçimini de bu şekilde mi sağlıyorsun?
Ya aslında e, Söylüyorum ama çıkmıyorum yani bir yerlere.
Profesyonel olarak.
Daha önce işte Yetenek Türkiye adlı programa çıkmıştım.
Ha. Evet.
Ondan sonra bir yere çıkmadım.
Gittin mi finallere falan?
Yarı finalde elendim.
Aa, hay Allah.
Evet. Ee.
Olsun, çok yeteneklisin. Muhakkak su yolunu bulur derler.
Hayırlısı, kısmet, nasip. Evet.
Kimle yaşıyorsun?
Ablamla yaşıyorum ben.
Abla, anne, baba?
Evet. Anne baba e, burada şu an yanımızdalar.
Güzel.
Evet.
Peki başka yaptığın bir iş var mı geçinmek için?
Özel sektörde çalışıyorum.
Kendi aramızda konuşmayalım arkadaşlar.
Özel sektörde çalışıyorum ben.
Özel sektör. Efendim İbrahim.
Evet.
Yedin beni. Açın İbrahim mikrofonu.
Biliyorum abla. S.
Ay benden duydu. S diyor. S.
Yanlış anlama da Dilek. Şimdi, şimdi çok mutlusun ya. Seni bir kez daha mutlu etmek için annemin gönderdiği hediyeyi takdim etmek istiyorum.
Annesi hediye mi göndermiş?
Şimdi buradan annemin ellerinden öpüyorum.
Dileğe.
Dünkü hediyenin karşılığını vermek için annem de ona karşılık bir jest uğruna hediye göndermiş. Senin mutluluğuna mutluluk katmak için Dilek.
Aa.
Yelda'ya hediyeyi takdim ediyorum.
Kıskandım mı?
Şu tablo
Yalnız bozuldu o da.
çok muamma.
Çok teşekkür ederim annenin ellerinden öperim.
Şimdi burada arkadaşa diyorsun ki hasta olan benim. Pilavı yiyen benim. Siz orada İbo'yu seviyorsunuz, niye oturuyorsunuz? Sen niye oturuyorsun?
Sen benim arkamda durmadın iki tane bebeğe karşı. Bebek bunlar. Bebe bebe.
Bebe.
Sen bunlara karşı beni savunmadın. Savundun mu?
Yanlış anlama da Dilek. Ben sana burada ne kolum kaldı ne kanadım kaldı.
Kaleyi içten fethedeceksin, içten.
Ben burada parçalandım annen... Pardon.
Geç canım. Evet.
Oraya geçersen de bu kez orkestraya ayıp olur. Abla şimdi şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ay senin madem bu kadar zoruna gitti demin baklavayı neden yedin onu bana talibim gönder. Neden baklava yedin?
Yanlış anlama da Dilek.
Ha. Yemek olsun da ne olursa olsun.
Locada hepimiz yiyoruz onu.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam zoruna git. Senin de zoruna gittiyse benim bir tane yemem. Yarın da bir baklava şey bir tepsi de ben sana alayım.
Bir, İbrahim gel gel, sen böyle gel.
Ha geleyim abla.
Bir şey söyleyeceğim. Şu hediye nedir Yelda? İbrahim'in annesinden gel.
Daha açmadım. Bir fırsat vermiyor ki Dilek Hanım açayım.
Doğru.
Tamam aç.
Ay benden fırsat yok zaten.
Aç.
Ben mi açayım?
E zaten senden hiç fırsat olmadı ki.
Hayır Yelda'ya diyorum.
Ha aç Yelda.
Aç.
Olamaz. Star T V bana kuruldu.
İlk önce annene çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öperim.
Ha.
Güzel kaynanama.
Aa.
Demir abi dur iki dakika. Aa,
Ne ne?
patik yollamış bana.
Dilek kıskandıysan bir tanesini hediye edebilirim ama ilk önce annesine sormam lazım.
İki çift yollanmış. Bir tanesi banadır onun.
Tamam, pembeyi sana vereyim o zaman.
Hiç zannetmiyorum. Sen anlarsın. I don't think so.
What is this?
Pembeyi sana vereyim. O zaman istersen ama ilk önce kaynanama sorayım, ondan sonra vereyim, olur mu?
Kız kaynana sorsan ne olur? Kadınla her gün telefonda konuşan benim. Dilek her gün selam yolla diyen kadın o bana.
E sosyal medyada da konuşan benim.
Aa!
Evet.
Hangimizi istediği belli değil, ben anlamadım.
Anne bir dakika, Yelda ile sosyal medyadan, Dilek'le de
Ama
Sen sosyal medyaya ne
telefondan konuş.
Dolaşacağım bir dakika.
bakıyorsun
Bir
ama hedi-
Yelda?
dakika, bir saniye.
hediyeyi Yelda'ya göndermiş Zuhal Hanım.
Evet, hediye Yelda'ya gitmiş.
Sana göndermemiş.
Giysin mi? Giy bakalım, kadıncağız elcağızıyla herhalde.
Ay şimdi olmazdı onun ayağına.
Niye?
O
Olmadı.
bu kadar. Evet, evet, evet.
Sen bana kurban ol Dilek.
Tövbe yarabbim. Ay ateş bastı.
Yemin ediyorum otuz yıldır oğluyum, bana böyle patik örmedi. Giydiğimiz çoraba bak.
Evet.
Ay.
Babet.
Çok mutsuz olacakmışım ben.
Ay. Dur şimdi geliyorum, bekle bekle.
Sanki kadın dedi ki Yelda gelsin benim elimi öpsün.
Bekle dur geliyorum.
Ama şimdi hediye göndermesi de niye gönderdi?
Oraya da giderim, hiç sıkıntı yok.
E diye kadın alta kalmamak için göndermiş Zuhal ablayı diye, yanlış anlama
Ne alakası var?
Bak bizim
ama.
Doğru.
Kızım kale, bak içten fethedeceksin kaleyi ki yaranasın, anladın mı?
şimdi
E be alta kalmasın diye gönderdi kadın sana.
Devamlı İbo İbo olmaz. Bekle geliyorum.
Alta kalmasın diye baya baya havalandın.
şimdi biz de Dilek sana bir şey söyleyeyim mi?
Ah,
O patikler sana uğur gelecek, daha güzel oynayacaksın.
Ay bakayım giydin mi? Aa oldu da.
Aa.
Ay çok güzel. Kaldırsana paçayı yer.
ver bakayım bir tanesini de ben giyeyim onların.
Ay çok güzel. Çok güzel.
Ver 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 bir tanesini de ben giyeceğim onların.
Aa çok güzel. Ver.
Mor olanı verin, mor olanı.
Ama bir dakika.
Versem mi acaba? Veremem ama ya kaynana.
Ama sana gelmiş hediye.
Tabii canım.
Ayıp olmasın şimdi.
Aa ne yapıyorsun Muhammed sen de hemen.
Müs
Dur verelim giysin.
Annenin adı neydi?
Tamam ver ben ver. Veririm ver ben veririm.
Ben bilmiyorum, kızlar biliyormuş ya. Buyur.
Neydi annesinin adı Yelda?
Ekibi kes.
Bak.
Ayağımı çeker misiniz?
Arkaya bak Zuhal abla. Zuhal abla.
Pardon ama ayağımı çeker misiniz?
Zuhal abla.
Dilek çorabın kaçmış.
Annemin adını Büşra da söyleyecekmiş.
Yanlış anlama da bende çorap yok.
O da öğrenmiş.
Ha. Ama şimdi Gülüzer abla da bilmiyorum Yelda'ya göndermiş.
Bir dakika Fatih.
Kız mısın? Yalnız çok güzelmiş ha.
Kız ayağın kokmuyor değil mi?
İkiniz aynı numara mı giyiyorsunuz kız?
Allah'ım birazdan yemek saati yak.
Hangimize yakıştı?
Tabii ki de bana.
Sen var ya topuklu ayakkabı giy, sakın bir daha böyle çıkma.
Mal sahibine yakışır kızım.
Nasıl çirkin bir ayak var ya.
Hangimize yakışmış?
Kız mal sahibi.
Ayağım bile güzel ayol, yapacak bir şey yok yani.
Durun bakayım yan yana geç Yelda yanına.
Bekle.
Bu nasıl çirkinlik? Gidiyor mu?
Ama şimdi objektif değerlendir. Modacı olarak bak.
Giymiş iki metre topuklu ayakkabıyı.
Vallahi ben şimdi sabahtan beri konuşuyorum da sen <clears throat>
Duyguları, duyguları bir kenara bırak.
Yelda mı? Neydi senin adın? Seni de aldım kara listeye.
Dilek, ben Üç aydır modacılık yapıyorum ama ben böyle çirkin bir ayak görmedim.
Aa, öyle denmez.
Yakışmadı.
Bana çok güzel yakıştı.
Ona
Öyle denmez.
Yanlış anlama,
yakışmadı abla şimdi.
Bir,
yanlış anlama ama benim nazar boncuğum parayı alır. Yapacak bir şey yok. Bak.
bir hanımefendi öyle denir mi?
Zuhal abla.
Kız rengi solmuş onun.
Ona demedim ki abla. Ayağına dedim.
Rengi solmuş, üstünden geçir.
Olsun deme.
Aman yeter.
Tamam.
Kafamı yaptınız çorba. Baya baya sizle uğraşıyorum ayol. Al.
İyi.
Zuhal abla.
Ama şimdi onu bir daha nasıl giysin? Yıkar artık. Peki.
Üf, leş gibi kokuyor. Eve gidince yıkayayım bari.
Aa, aa iyice zıbıttınız ha. Peki. Hadi paravanı açalım artık. Hadi bakalım.
Meyve veren ağaç taşlanır her zaman. Hiçbirini kale almıyorum bunların.
Ha?
Tamam.
Ne yapayım?
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir, kötüyle benim aramda irice bir, iyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle benim aramda büyük bir, benimle senin aranda kocaman bir, kötüyle benim aramda iyice bir, iyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var.
Ne oldu Dilek, beğenmedin mi?
Hayatımın aşkısın.
Ya yanlış anlama ama sanki sünnet çocuğusun burada maşallah.
Yanlış anlayan yanlış insandır.
Ben de bundan kork.
Teşekkür ederim iltifatların için.
Bir saattir bundan korkuyordum ben de. Korktuğumuz başımıza geldi.
Sanki çelenk yapmışsın kendini de öylesin.
Evet. Sürpriz hazırlamak istedim ya.
Basma giymiş o da.
Böyle sürpriz olur mu? İnsan bir pankart asardı önüne.
Bir dahakine onu da yaparız.
Ha?
Bir dahakine onu da yaparız.
Neden böyle bir şey yaptın hayatımın anlamışsın? Ne anlama geliyor bu?
Aşkısın.
Aşkısın.
Hayatımın aşkısın.
Ha, bu çelenkleri yollayan sen miydin yoksa?
Sen miydin?
Bendim.
Aa.
<laughs>
Aa.
Dur şimdi sen de hemen bendim. Dur.
Yok, ben değildim.
Şey ver.
Evet, yalan söyledi, çok
Parola.
Dürüst olmak lazım.
belliydi.
Çiçekler ne renkti? Parola ver.
<laughs> Bilmiyorum maalesef. Bilmediğim şeyi söyleyemiyorum.
Ee, gözlerin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Oo.
Senin de saçların güzel.
Saçların da. Aynen.
Evet.
Duruşun güzel.
Ama olumsuz.
Şşt, gözleri güzel, evet, mavi mavi.
Çok yakışıklısın bu arada.
Yok, mavi değil ya.
Bak yak, yakışıklısın diyor sana.
Herkese de söylemem bunu yani.
Teşekkür ederim.
Dilek sesi de Dilek sesi de güzel.
İltifatların için.
O söyler rap, sen de süper oynarsın valla beraber.
Aynen kıvırcık makarna.
Gele...
Aynen.
Bak. Kız ne oldu, beyaz saçlı amca diyordun şimdi.
Sen de nasibini aldın, oh.
Kıvırcık makarna.
Hepinizi zıta aldım. Hepiniz var ya.
E ben sana ben sana
Artık hepinizi.
Hadi bakalım. Ama bak
Çok kıskançsın sen, çok.
Hiçbirinizi az etmiyorum artık.
geleceği parlak.
Kim kıskancım ben?
Sen, sen.
Vallahi kör de değilim, topal da değilim. Allah da her şeyi vermiş. Ya neyini
Onunla ne?
Sarımla döverim bak Dilek.
Dur.
He he.
Zuhal abla.
Taşma, dur. Bak.
İbrahim'i tanıyor musun sen?
Kimi?
E, kimi mi?
Tanıyorum. Tanıyorum.
İbrahim, ay Türkiye tanıyor onu, sen mi tanıyorsun?
İbrahim'i tanıyorum. Sesin yavaş geliyor ondan.
He,
Ha, şu an
Bak
aynen.
duyabiliyorum.
geleceği parlak çocuğun.
Mikrofonda.
<laughs>
Sesi çok güzel.
E, sünnet çocuğu gibi bir maşallahsı eksik burada yok.
Tamam. Aa, hadi sen.
Şaka yapıyorum şaka. Nereden geliyorsun sen?
İstanbul Esenyurt'tan geliyorum.
E, be, Adana dediler ya temin.
Yok. Kilisliyim aslen. Ee, İstanbul Esenyurt'ta yaşıyorum.
Ee, ne iş yapıyorsun?
Özel sektör.
Ne demek o?
Söylemek istemiyorum. Reklam oluyor o açıdan.
He, anladım.
Evet.
Neden sen kıpkırmızı oldun?
Giyim üzerine yani öyle düşün. Heyecan var biraz, normaldir.
Ee, normal ya. Ben de ilk, ilk gün böyleydim ben.
O açıdan. Evet.
Bakıyordum öyle herkese.
Doğrudur. İlk defa canlı yayına çıkıyorum, ondandır.
Aynen aynen. Beğeniyorsun beni ha.
Evet, beğeniyorum.
Şimdi ben sana olumsuz dersem bir şey olur mu?
Yok. Hayırlısı neyse olsun. Sıkıntı yok.
Giderlisin. İnsan bir der yapma Dilek, etme Dilek.
Bir çay içelim derim aslında ama isterseniz bilmiyorum. Daha yakından birbirimizi tanımak için.
Aa. Arkadaşlar içeyim mi çay içmeyeyim mi?
İçelim.
İç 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 iç. İç ki bana da gün doğar.
Kendisi hür bir arkadaşımız çaya çıktığı anda anladın mı?
Seyircilerimiz ne diyor? Ben seyircilerime sormak istiyorum. Stüdyo seyircilerim. Çık, içsin mi çay? İçsin diyorlar.
Teşekkür ediyorum.
İçersen bana da gün doğar.
Hayır.
Çok sevinirim.
Dilek.
Akız sana gün doğdu patik geldi ya üşümeyeceksin.
<laughs>
Gün doğdu sana dua et kadın seni düşünmüş.
Benim altımda da çorap var zaten, sıkıntı yok.
Hadi ver kararını.
İbo ne diyorsun?
Tövbe estağfirullah.
Sen dalga mı geçiyorsun ya? Bir de bana kalkmışsın söz hakkı istiyorsun.
Ay sen temin demedin mi çaya gidersen dedin. Ben o gün nasıl yaptım?
Ben ne dedim? Gidebil... Özgür birisi ya. Sen burada aday aramıyor musun? Git. Gidebiliyorsan git.
Bak. Ama böyle de imalı imalı nasıl gitsin? Hadi ver kararını.
Gitmeyeceğim.
Aa.
Gidemez.
Teşekkür ederim geldiğin için sağ ol.
Rica ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aa sen bize Vedat devam et.
Tamam.
Tamam Vedat devam etsin değil mi, biz de istiyoruz. Peki gel seni de böyle alacağım.
Evet.
Hoş geldin aramıza.
Tamam. Hoş bulduk. Sağ olun.
Yıkıldım artık ben sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden. Yıkıldım artık ben sevemem yeniden.